Feriha'yı neden aradın?
Konuşmak için.
Telefonu nereden buldun? Gece sen ne hakla onu arıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapmaya çalışıyor olabilirim Emir? Sana yardım etmeye çalışıyorum.
Kim senden yardım istedi? Senin yardımına ihtiyacımız olduğunu nereden çıkardın? Kendine nasıl böyle bir hak görüyorsun?
Tamam, peki. Bu eski sevgiliyle çalışma fikri fazla uçukmuş. En azından sizin için.
Sen bunu bu hale getirmeseydin hiçbir şey uçuk olmayacaktı.
Tamam, sıkıntı yok. Emir!
Emir! Emir! Emir!
Bacağında bir kurşun, karnında ve sırtında kanama var.
Emir! Mehmet! Mehmet! Mehmet iyi misin? Ya ne oluyor? Biri bir şey söylesin be! Ya biri bir şey söylesin, ne oluyor?
Yarın dedim.
Hande. Hande, Emir.
Ne? Emir mi? Koray ne diyorsun? Ne oldu Emir'e?